Mutluluktur benim adım. Koşar hep oynarım. Neden mutlusun diye sorunca düşünür hep sorgularım.
Üzüntü gelir aklıma. Arkadaşıma sarılınca kaybolur bir anda. Kaybolur bir anda. Kızgın kızgın bakarım. Bazen ağlarım. Neden kızdığımı ben?
Her insan çeşit çeşit duyguları var. Bir şey aldığında mutlu olur. Bir şey kaybedince hüzünlü olur. Yeter ki herkes mutlu olsun.
Yeter ki herkes mutlu olsun.
Paylaşmak ne güzel dedi.
Paylaşmak ne güzel dedi.
Etwinning gününde buluştu.
Etwinning gününde buluştu.
Duygularını konuştu.
Duygularını konuştu.
Şaşırmamak elde değil. P dört C çemberinde konuştuk duyguları. eTwinning projemizde.
Bakarsan karşındakine, görürsen içindeki duyguyu yüzünde, P dört C çemberinde ararken bulursun empati nerede?
Korkmuyorum artık.
Korkmuyorum artık.
Duygularımı tanıyorum P dört C ile ben.
Duygularımı tanıyorum P dört C ile ben.
Başarıyorum eTwinning'le.
Başarıyorum eTwinning'le.
Öğreniyorum her an.
Öğreniyorum her an. Forsi çemberinde. Şaşırdım, üzüldüm, korktum. Yeni geldim, mutlu oldum. İki dilli projemizde duygularımı öğrendim. Mutlu, üzgün, şaşkın. Mutlu, üzgün, şaşkın. Biraz empati yapınca. Biraz empati yapınca. Seni daha iyi anlarım. Seni daha iyi anlarım. P dört C çemberinde duygularım. P dört C çemberinde duygularım.